Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. Shiba Inu, yaklaşan Shib dergisinin kapağında yer alan ünlü sporcu. Shiba ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, gelecekteki Shiba haberlerini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun. Shiba, Bone ve Leash haberleri için bize katılın. Shiba Inu, ünlü bir sporcunun önümüzdeki Shib dergisinin kapağında yer alacağını ve bu gelişmeyi anmak için 3K ücretsiz NFT kapaklarının duyurulacağını söyledi. Önde gelen köpek temalı kripto para birimi Shiba Inu, dergisi The Shib ile ilgili heyecan verici bir duyuruyu paylaşmak için X platformuna, eski adıyla Twitter, gitti. Shiba Inu tahmin oyununu tanıtıyor. Dün attığı bir tweette Shiba Inu, topluluk üyelerini bir tahmin oyununa dahil ederek, onları dergisinin ikinci baskısının kapağında kimin yer alacağını tahmin etmeye teşvik ederek işleri renklendirmek için harekete geçti. Shiba Inu tarafından tanıtılan önceki tahmin oyunlarının aksine, kripto para biriminin arkasındaki ekip, kullanıcılar için işleri kolaylaştıracak bir ipucu paylaştı. İlginç bir şekilde Shiba Inu, Shib dergisinin ikinci sayısının kapağındaki kişinin ünlü bir sporcu olduğunu ima etti. Beklendiği gibi, Shiba Inu'nun son duyurusu toplulukta heyecana yol açtı ve üyeler tahmin oyununa katılmak için yorum bölümüne gitti. Topluluk, derginin kapağında yer alabilecek geçmiş ve şimdiki sporcuların farklı isimlerini listeledi. Bahsedilen bazı isimler arasında LeBron James, Mike Tyson, Jack Dalton ve Anthony Joshua yer alıyor. Shiba Inu 3K NFT çekilişini duyurdu. Bu arada Shiba Inu'nun arkasındaki ekip, derginin ikinci baskısının yaklaşan lansmanını anmak için topluluğu için başka bir özel ikramı da açıkladı. Duyuruya göre ekip, abonelere 3000 NFT koruması dağıtacak. NFT'ler ilk gelene ilk hizmet esasına göre dağıtılacaktır. Topluluk üyeleri, News, Shib, IO adresine giderek ve ücretsiz NFT kapağınızı talep edin, bağlantısını tıklayarak NFT'yi talep edebilir. İlgilenen kullanıcılardan e-posta adreslerini girmeleri istenecek ve ekip, dijital koleksiyon parçalarının talep edilmesiyle ilgili daha fazla talimat gönderecek. Bu gelişme, Shiba Inu ekibinin Shib Magazine'in 1000 NFT değerinde destansı bir hediye içeren, merakla beklenen açılış baskısını yayınlamasından bir hafta sonra gerçekleşti. Özellikle haftalık dijital dergi, topluluğu kripto para ekosistemindeki en son gelişmeler ve ürünler hakkında güncel tutacak. İzlediğiniz için teşekkürler, bir sonraki Shiba haberinde görüşmek üzere, lütfen abone olmayı unutmayın. Sorumluluk reddi, bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.